Uygun adım. Marş. Kıt adur. Şehit bırak. Kayıt. İleri bak. Sağ. Sol.
5 Kasım 2015 günü saat 11 sıralarında Diyarbakır ili Dicle ilçesi Kurşunlu Mahallesi'nde icra edilen Şehit Jandarma Uzman Çavuş Beytullah Tercan bekardır. Birlik adına konuşmanın yapılması.
Son dönemde bölücü terör örgütü ülkemizdeki huzur ve güven ortamını bozmaya ve halk üzerinde korku yaratmaya yönelik olarak yöntemlerini ve hedeflerini değiştirmiş, personelimize kahpe ve sinsice saldırarak vatandaşlarımızı silah zoruyla canlı kalkan gibi kullanarak, yol kesip seyahat özgürlüğünü engelleyerek, araç yakıp vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini tehdit ederek eylemlerini arttırma gayretine girmiş ve hedef gözetmeksizin saldırılarına devam etmektedir. Hukuku, insan temel hak ve özgürlüklerini, eşitliği ve demokrasiyi dilinden düşürmeyen, ancak devletin sunduğu tüm bu haklardan faydalanarak insanlığa, hukuka, demokrasiye ve özgürlüğe tamamen aykırı ve ters, en alçak cinayetleri işleyen ve bu cinayetlere alkış tutanlar şunu asla unutmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunları önünde yaptıkları bu caniliklerin hesabını mutlaka vereceklerdir. Silahlı Kuvvetleri olarak bölücü terör örgütünün amaçlarına ulaşmasını engellemek ve kanun hakimiyetini sağlamak maksadıyla görevlerimize daha artan bir inanç, azim ve kararlılıkla devam edeceğiz.
Tercan kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
Helal ediniz. Helal ediniz. Beytullah kardeşimizin ve diğer şehitlerimizin bizlere emanet olarak bıraktığı vatanımıza göz dikenlere fırsat verme Allah'ım. Mertebesine ulaştırdığın Beytullah kardeşimize en güzel lütufları ihsan eyle Allah'ım. Diğer geçmiş şehitlerimize de rahmet eyle Allah'ım.
Adım. Çelik bırak. Sen! Onda! Selam! Dur! Gel! Sen! Onda! Sensin!
Tören sona ermiştir. Arz ederim.
Namlu açar çapraz. Koşar. Marş marş.